Mehtap Hanım'ın çay saati menüsünden mantarlı kiş. Hamuru için beş yüz gram un, iki adet yumurta, iki yüz elli gram tereyağı, üç çimdik tuz, iki yüz gram süt. Kreması için iki paket krema, altı adet yumurta, iki yüz elli gram kaşar peyniri, karabiber ve tuz. Üzeri için yarım kilo mantar, yarım demet dereotu, yarım limon suyu. Tarttım, biçtim. Yarım kilo unun, hoş geldin.
Merhaba.
iki yüz elli gram tereyağın oda sıcaklığında.
Evet, yumurtam burada.
Unun içine önce ne katıyorsun?
Hemen şeyimizi koyalım, yumurtalarımızı kıralım.
Tamam. iki yumurtan var. Temiz yumurtalar.
Evet.
Ee, nasıl kiş yapsak diye çok düşündük. Ee, mantarlıya karar verdik. Şu an bol bol var mantar mevsimi. Kültür mantarı yapacağız.
Evet.
Normalde biz mantarı kavururuz. En bildiğimiz yöntemi.
Yağı koyuyorum, iki yüz elli gram.
Pastacılar şöyle yapıyormuş. Mantarı suda haşlıyorlarmış.
Evet, ona biraz limon, e, Nurselciğim, birazcık da tuz ilave edelim. Şöyle bir kaşıkla da onu bir alt üst yapalım. Ben de tuz alacağım.
Buyur.
Evet.
Bu herhalde daha
Böyle şöyle bir üç çimdik kadar bir tuz koyuyoruz.
yine az önce yaptığın gibi herhalde güzel yağlı bir hamur yapacaksın.
Evet. Hemen.
Sütün var, sütünü de verelim.
Evet, biraz da buna, biraz da iki yüz gram da süt ilave ettik.
Şöyle bir... Ne kadar bunun haşlasın istiyorsun? Bak ne su karardı.
Bir böyle en fazla şey, üç dört dakika falan böyle, hani birazcık böyle dört beş dakika kadar yeterli olacaktır ona.
Hmm.
Çok pişirmeyeceğiz. Fırında pişecek çünkü. Evet, hamurumuzu toparladık. Şimdi kişlerimiz gerçekten güzel oluyor ve çeşnilerimiz de fazla. Sebzeli, sebzeden ne isterseniz ıspanaklı, brüksel lahanalı, brokoli. Bunu birazcık dolaba alacağız. Hafif dinlensin soğukta. Biz de bu arada içini hazırlayacağız. Harcını hazırlayacağız.
Tamam. Yumuşacık bir hamur yaptın. Buzluğa mı koyayım, dolaba mı?
Sonra aç. Daha iyi olur mümkünse.
Şöyle.
Ve diğer malzemelerimizi e, alalım.
Sen elini yıkarken ben birleştireyim sana.
Ben bir elimi yıkayayım. Evet.
Ee, beş yüz mililitre krema, süt kreması, kaşar peyniri, altı yumurtan demiştin.
Evet. Yumurta. Evet. Bana göre oldu bu. Bir iki dakikası belki, hani birazcık daha kalsın, hemen süzdürebiliriz yani.
Şu telde süzebilirsin. Bak çıkardım sana.
Evet, hemen oraya hazırlayayım.
Burada getireceğim şimdi. Süzdük. Biraz bu şey gitsin bu esnada, biz harcımızı yapana kadar harı gitsin.
Şöyle iki yüz elli gram kadar.
Önce yumurtaları, evet, cıvık olması gerekiyor.
Ne?
Biraz yoğun gibi gördüm. Bir bakabilir miyim?
Güzel bence. Hı?
Gayet iyi. Bir an anlayamadım. Ben illa dokunmam gerekiyor.
Tamam. Evet.
<laughs> Hissetmem gerekiyor. Biz de öyle. İlla bir kendimizin ellemesi gerekiyor. Az biraz hamurumuz soğuduğu zaman, bu arada mantarımızın içi de şey olacak, soğuyacak ve biz açıp e, diğer işlemleri yapabiliriz.
on yıllık merdanen.
<laughs> Evet, kıymetli. Ve şimdi açacağız şey, e, kiş hamurumuzu. Dolaptan aldık. Serinlemiş. Gayet iyi.
Galiba büyük o biraz ha bizim kalıbımıza.
E, önemli değil. Açalım, sonra ayarlarız üzerinde.
Değil mi?
Hemen hemen.
Ben küçük porsiyonlu kişleri de çok seviyorum.
Çok güzel oluyor. Evet, onlar da hemen şeyleri, giyimleri, görselleri çok artık şey güzel oluyor.
Hmm.
Şimdi şu şekilde bir yayalım. Güzelce.
Bıçakla mı kesiyorsun? Nasıl kesiyorsun?
Sonra göstereceğim onu da nasıl kestiğimi.
Ha, varmış bıçağım.
Bir önce yerleştirelim.
Kabarsın istemediğin için çok rahat basabiliyorsun.
Evet. Ben kesimi şu şekilde yapıyorum.
Hı hı.
Yani burada şeyler var, tırtıklar ama
Hı hı.
kalınına tekrar kestikten sonra bakacağız. Lezzetli oluyor kişler. Ben bunları böyle çabuk börekler gibi de düşünüyorum bir taraftan.
Öyle aslında hiç zor değil.
Hem görünümleri çok güzel oluyor.
Hı hı.
İstediğiniz malzemeyle çalışabilirsiniz. Yani istediğiniz harçla yapabilirsiniz bunu. Sebzeler, etler, yani haşlanmış tavuk etleri, balıklar. Yani kişlerin o özelliğini seviyorum ben.
Bu da çalışan kadınların kolay böreği.
Pratik. Çok pratik oluyor. Güzel oluyor. Kolay börek görünümüyle. Evet, şimdi bunu hazırladık. Bir harcımızın içerisine birazcık tuz rica edeceğim.
Tuz.
Karabiberimiz varsa lezzet açısından ve mantara da yakışır. Evet, şimdi şöyle bir alttan üste katılarda şey yapsın, karışsın diye alıyoruz. Ve Nursel'cim böyle bir döküyoruz.
Hı hı.
Zemini.
Bayağı iki tane kiş çıktı burada. Öf.
Büyükmüş kabınız. <laughs> Bu <laughs> bayağı evet.
Buzlukta da saklanabilir bu hamurlar.
Tabii bunları
Bunlar ben hatta saklayayım kendime.
evet saklanabilir. Sonra çıkartıp kullanabiliriz. Eğer küçük kiş kalıplarımız varsa, hani bu tek kişilikler hazırlanıp onların da bir kısmını difrize koyabiliriz.
Hazır.
Sonra pişireceğimiz zaman çıkartır çıkartır kullanabiliriz.
Hı hı.
Birazını döktük harcımızın, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi mantarları eşit olacak şekilde dağıtmaya çalışıyoruz içine.
Fırın sıcak olmalı herhalde.
Evet.
yüz seksen.
Bir dakika, bir şey daha koyacağız üzerine. Bence şu an iyi bunun içi. Hafif bu kenarlarındaki fazlalığı alabiliriz. Bana göre şu an harcı ve oranı çok iyi oldu. Önce hafif bıçağımızın ucuyla, evet, çok yüksekte kalsın istemiyorum.
Yükseklik olmasın istiyorsun.
Hemen kenardan. Teşekkür ederim.
Hiç de öyle korkacak bir şey yok yani. Direkt istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz kişle.
Evet, güzel, pratik yani, her, her anlamda pratik.
Evet.
Şu şekilde almış olduk.
Tamam.
Şimdi bunu artık üzerine dereotunu koyup istediğin gibi yapabilirsin.
Full mü kapatalım, serpelim mi?
Senin keyfine bırakıyorum onu.
Biraz mantarlar gözüksün çok istiyorum o yüzden.
Tamam, nasıl istersen, o senin arzunla olsun.
Şöyle yaparız. Ha, iyi mi?
Evet, gayet iyi. Ve şimdi fırına koyuyoruz.
Hadi gel. Uy. yüz seksene emanet ettik kişimizi.